Merhaba arkadaşlar. Deneme Bank Coğrafya 1 testi 35. soruyla başlayalım. 35. soruda biyoçeşitliliğin yeryüzüne dağılışını etkileyen doğal faktörlerin başında iklim gelir. Buna göre haritada taralı bölgede aşağıdaki türlerin hangisinin görülmesi beklenmez? Kaktüs, samur, tayga ormanı, liken, dengeyi tundra biyomundan biyomu verilmiş. Tundra biyomunda kaktüs görülmez. Kaktüs çöl biyomunda görülür. Bu yüzden 35. sorunun cevabı A seçeneği. 36. soruda aşağıdaki ülke ve küresel ticarette büyük paya sahip olduğu ürün eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Japonya'da balıkçılık, Venezuela ham petrol, Türkmenistan doğalgaz, Çin taş kömürü bakımından zenginken Mısır çöllerle kaplıdır. Bu yüzden Mısır'da orman ticareti gelişmemiştir. Cevap C seçeneği. 37. soruda haritada işaretli yerlerden hangisinde yer alan su kaynaklarında sanayi faaliyetlerinin neden olduğu kirlilik daha azdır? Sanayi faaliyetleri genelde gelişmiş ülkelerde fazla olduğu için kirlilik de buna paralel olarak buralarda daha fazla olacak. 1, 3, 1, 2 ve 3 sanayinin geliştiği yerler. Bu yüzden de kirlilik fazlayken 4 ve 5 sanayinin gelişmediği ülkeler, yerler. Bu yüzden cevap D seçeneği. 38. soruda coğrafi özellikleri göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki illerin hangisinin göç vermesinde tarımda makine kullanımının etkisinin daha az olduğu söylenebilir. Tarımda makine kullanımı düz arazilerde uygulanabilir. Artvin çevresi dağlık ve engebeli olduğu için tarımda makine kullanımı çok zordur. Bu yüzden cevap E seçeneği. 39. soruda yalnızca tablodaki bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hizmetler sektörü her zaman en büyük paya sahip olmuştur. Grafiğe bakıyoruz. 1930'da tarım daha büyük paya sahip. Bu yüzden A seçeneği elendi. Sanayinin payı her yıl bir önceki yıla göre giderek artmıştır. Sanayiye baktığımızda 50'ye geldiğimizde 40'tan 50'ye geçişte sanayinin payı azalmış. B seçeneği gitti. 1960 yılında hizmetlerin payı 1910 yılındaki sanayinin payının iki katıdır. Bakıyoruz 46, 27, iki katı değil, gitti. Tarımın payı sürekli azalma eğilimi göstermiştir. 30'dan 2010'a kadar baktığımızda sürekli azalma göstermiş. Bu yüzden cevap Denizli. E seçeneğine bakalım. 2000 yılında sanayinin payı, 2000 yılında sanayinin payı 1970 yılındaki tarımın payından Yüksektir. 1970'te 31, burada ise 27 yanlış. Cevap bu yüzden B seçeneği. 40. soruya geldiğimizde bu yerlerin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Verdiği bölgeler yüksek ve engebeli bölgeler. Bu yüzden de buralarda kar birikimi fazladır. Engebeli araziler yaygındır, eğim fazladır, yerleşmeler seyrektir eğimi paralel olarak. Fakat karstik şekiller buralarda yaygın değildir. Karstik şekiller Türkiye'de en çok Akdeniz bölgesinde görülür. Bu yüzden cevap B seçeneği. Coğrafya 2 testine geldiğimizde 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi doğal kaynaklardan biri olup toprağın insanlar tarafından yaygın olarak kullanıldığı alanlardan biri değildir? Tarım, sanayi, mesken yapımı, çanak çömlekte çoğu zaman toprak ham madde olarak kullanırken enerji üretiminde toprağın yeri yoktur. Bu yüzden 12. sorunun cevabı E. 13. soruya geldiğimizde buna göre ülkemizde yer alan aşağıdaki turizm alanlarından hangisi UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaz? Aspendos Antik Kenti UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaz. Bu yüzden cevap E seçeneği. 14. soruda aşağıdakilerden hangisi özel atıklar içinde yer alır? Hastane atıkları özel olarak toplanıp özel olarak dönüştürülür veya imha edilir. Bu yüzden hastane atıkları özel atıklar sınıfında yer alır. 14'ün cevabı C seçeneği. 15. soruya geldiğimizde yeryüzünde yansıyan ısının atmosfer dışına çıkması engelleyerek sera etkisinin artmasına ve dünyanın daha fazla ısınmasına neden olan sera etkisi görsel aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi görselde verilen sera gazlarından biri değildir? Hidrojen sera gazları içinde yer almaz. Cevap 15 A seçeneği. 16. soruya geldiğimizde yukarıdaki haritada numaralanmış doğrultulardan hangisinde ticaret hacmi en fazladır? Ticaret gelişmiş ülkelerde, nüfusun fazla olduğu ülkelerde daha fazladır. Bu yüzden Avrupa ve Amerika arasında ticaretin daha canlı olması beklenir. Bu yüzden cevap 1. Ülkemizde ormancılıkta gelir elde edilen ürünlerden biri de orman yan ürünleridir. Örneklerden hangileri orman yan ürünleri arasında yer almaz? Çıra, menengiç, ıhlamur yan ürünler arasında yer alırken kereste ana üründür. Bu yüzden 17 A seçeneği.
18. soruda haritada ekim alanı verilen tarım alanı aşağıdakilerden hangisidir? Ekim alanı verilen yerler daha çok baktığımızda sulanabilir alanlar, akarsular ve deltalarda toplanmış. Bu yüzden B seçeneği pirinç. Pirinç tarımı ya da çeltik tarımı sulanabilen araziler, deltalar, bataklıklar veya akarsu boylarında yetişir. 19. soruda verilen yerlerden hangisinde küresel etkiye sahip şehir bulunmaz? Avustralya'nın güney ve batı kısımları, özellikle batı kısımları çöllerle kaplı olduğu için bu yüzden cevap 3 numara. 20. soruda durumlardan hangileri biyoçeşitlilik üzerinde olumsuz etkiye sahiptir? Fosil yakıt kullanımının artması karbon oranını arttıracağı, karbon miktarını arttıracağı için zararlı, olumsuz etkiye sahip. Meraların yerleşime açılması olumsuz etkiye sahip. Enerji üretiminde yenilenebilir kaynakların, temiz enerjinin kullanması olumsuz değil, olumlu etkiye sahiptir. Bu yüzden 20, 1 ve 2 D seçeneği. Karbon döngüsünün bozulmasında aşağıdaki süreçlerin hangisi en fazla rol oynar? Karbon döngüsü özellikle fabrikalardan sonra, üretimden sonra daha fazla salınım göstermiş. Karbon döngüsü daha çok bozulmuştur. Bu yüzden sanayi devrimi cevap D seçeneği.